Naz Mühendislik YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Suna Naz. Bugün sizlere SIMSCAN22 kutu açılımı yapacağım. Kalibrasyonu, taramayı ve diğer işlemleri ayrı ayrı videolar şeklinde paylaşacağım. O yüzden bu videomuzda sadece kutu açılımı yapacağız. Şimdi kutu açılımına geçebiliriz. Kutumuzla başlayabiliriz. Kutumuzun yüksekliği 25 santim, genişliği 35 santim ve ağırlığı da yaklaşık 7 kilogram civarında. Bu şekilde minik bir kutuya sahip. Toza, darbelere ve suya karşı dayanıklı bir kutu karşılıyor bizi. Bu şekilde açıyorum. Burada noktalarımız var. 6 milim ve 3 milim şeklinde iki çeşit. Yine noktamız var. Burada programın kullanılabilmesi için gerekli olan dongle ve programın kurulabilmesi için gerekli olan USB var. Böyle koydum. Burada adaptöre takacağımız kablo. Burada adaptörümüz ve burada da güç kablolarımız var. Bu şekilde. Bunlar cihaza bağlayacağımız kısımlar. Burası bilgisayara bağlayacağımız kısım. Burası da adaptördeki kabloya bağlayacağımız kısım. Bu şekilde. Burada yedek plastik var. Burada cihazımız var. Bu şekilde. Tamamen metal bir gövdeye sahip. Burası daha kolay tutunulabilmesi için muhtemelen. Burada yakınlaştırma, uzaklaştırma, başlatma ve mod değiştirme tuşumuz var. Buradaki tuş da hepsini kontrol edebileceğiniz bir tuş. Diğer makinelerin aksine bunun güç girişleri altında ve tararken büyük bir kolaylık sağlayacağına eminim. Çünkü buranızdan değil de kablo bu şekilde gidiyor. %2'ye kadar hassasiyete sahip bir tarama moduna sahip. 3 tane tarama modu var yine. Ultra hızlı tarama, aşırı hassas tarama ve derin delik taraması şeklinde. Mavi lazer teknolojisi karşılıyor burada bizi. Bu şekilde. Çok kibar duruyor bence. Minik ve elim kadar şey. Yani şu şekilde gösterebilirim. Şöyle kenarıya alabiliriz. Burada garanti belgemiz, sertifikalarımız vesaire var. Burada kalibrasyon tahtamız var. Minik bir cihaz olduğu için kalibrasyon tahtası da biraz minik. Aynı şekilde yine kalibrasyon tahtasının bu kısmına su, kir ve tozun gelmemesi gerekiyor. Hatta elinizle bile değmemeniz gerekiyor. Zaten üzerinde de yazıyor. Daha sonrasında Buradan garanti belgesi, kalibrasyon sertifikası ve geçtiği testler var. Bu şekilde. Kutu açılımımız bu şekildeydi. Umarım faydalı bir video olmuştur, beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Daha fazla video için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.